Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Yanımda Tweety Games yok ama onun kanalına bir tane daha video gelecek bugün ya da yarın. Değil mi Tweety Games? Çok heyecanlıyım, bakalım imp olacağım mı? Bire girelim, bire bire. Aa, giremedim. O zaman Y B C. Bir de Y B C gerçekleşsin. Aa, neyse banları geldi. Kimse ben de onu ban gelmiş. Arkadaşlar şöyle bir güzelliğimiz var, size söyleyeyim. otuz bir Aralık'a kadar sınav yok. Değil mi? <laughs> İmp oldum, çok iyi bu. Ah. Ya ayrılmayın ya. Allah başlayacağım. Bir yerde kapıyı bulup şey yapmalıyım bakın. Kapı bulup şöyle bir yerde kıstırmam. Olmuyor. Onda da mı yok? Ve emergency meeting. Discuss. Light Blue demişler, ben Strawberry'yi oynadım. <laughs> Arkadaşlar benim adım Baba Kante. Ben imp olurum bir videoda ya, ama bir videoda olamamıştım. Ya abi olamadım ki. <gasps> Şu Almik hurta attırabilsem.
<laughs> Dark green. Ya abi hadi ne olur. Ya hadi ne olur. Oğlum. Oh. Oh oh be oh. Atılıyor. Vay vay.
Tövbe, Evil da attırıyoruz. Evil Evil. Tövbe, ben ona basacağım. Adam bana bastırmış. Vallahi idiot yazacaktım. Bu kadar basit bir. Ve bir tane daha oyun oynayacağız arkadaşlar. Ondan sonra bitireceğim videoyu. T V D Games'in kanalına inşallah video gelecektir. Kanka hayır. Ben dede gibi neden konuşuyorum? Başlat diyorlar değil mi? Aynadan kesin biliyoruz. Hadi hadi hadi.
Sonra.
Ne? Sana demedim ya. Imposter dedim de neyse. Hmm, pim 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 pim. Şundan korkuyorum. Eğer security'yi de alıyor da var ya. O işte olabilir.
Ve videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar.
You can be my little Baby girl, make it go side to side. Every day, girl.
Videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bug oldu. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ne diyeceğimi biliyorsunuz. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Like atıp abone olun arkadaşlar bu videoya. Görüşmek üzere. Bay bay.